Kağıt veya ince bir kartonla ayracımızı yapabiliriz. Özellikle kare şeklinde bir karton olması lazım. Çünkü katlarken eşit kenarlı olacak katlamalarımız. Şimdi kartonumuzu şöyle üçgen bir şekle girecek şekilde katlıyoruz. Sonra önce sağ, sonra sol. Bir daha tekrarlıyoruz burayı. Kare şeklinde kartonumuzu üçgen şeklinde katlıyoruz. Önce sağ, sonra sol. Tekrar yan tarafları açıyoruz. Şuradan katladığımız yerdeki işaret vardı ya. Önce katlıyoruz, sonra dışa döndürüyoruz. Katlıyoruz. Sonra şöyle yandan dışa çeviriyoruz. Yalnızca buralarının düzgün olması gerekiyor. Kartonumuz da biraz kalın geldi gibi. Evet. Şimdi tekrar işaretlenen yerden tekrar yukarıya kaldırıyoruz. Önce kaldırdığımız yerden itibaren şöyle alıyoruz bunu. Şöyle yukarıya doğru eşit olacak şekilde katlıyoruz. Kenar kısımlarını iyice bastırıyoruz. Evet. Ve şekil şu. Şimdi başka bir renk olan kartonumuzu iki köşe olacak şekilde katlıyorum şöyle ve dik üçgen olarak kesiyorum. Yapıştırıcımızla kulaklarının içini şöyle şuraya yapıştıracak şekilde yapıştırıcımızı sürüyoruz.
Evet. Bu kulaklarımızın içi şöyle burun kısmının kenarlarını da farklı bir renkle koyabilirsiniz veya ikinci bir renk yoksa yine sarıyı kullanıyorum ben. Ve oval şekilde kesiyorum incecik. Bakın şu boyda. Şuradan şuraya gelecek şekilde göz kararı. Bunları da şuraya yapıştırıyorum. Şimdi iki yanı açıyoruz. Şu köşeleri katlıyoruz içe doğru. Yine önce sağ, sonra sol. Evet. Bu şekilde yaptık. Hep beraber yapıyoruz. Kağıdımızı iyice böyle yanlardan bastırıyoruz. Sonra açıyoruz. Tekrar aynı şekilde bir önceki katlama şeklinde şöyle tekrar üçgen hale getiriyoruz. Evet, iki yanı yapıştırdım. Kulakların içini yapıştırdım ve ayracımızı tamamladım. Şimdi kalemle burun kısmını siyah olarak boyayacağım buradan. Ve gözlerini yapacağım buradan. İki tane yuvarlak.
İsterseniz iki tane de bıyık koyalım şöyle. Daha değişik olsun. Biraz tilki, biraz fare yüzlü oldu. Evet, ayracımız böyle. Bugün sizlere güzel bir kitap ayracı öğrettim. Haftaya yine buluşmak üzere. İsterseniz şöyle yan yana koyayım. Bir de deneyelim isterseniz. Şöyle kitabımızın ön sayfasını şöyle alttan gelecek şekilde ikinci, ikinci bölümden sayfamızı içine koyuyoruz. Ve kaldığımız yerleri kolaylıkla bulabiliyoruz. Evet. Kitap ayracımız da böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Teşekkürler.